Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, bu devasa kripto devleri Shibarium kullanacak, S H I B fiyatını sıfır virgül sıfır bir dolara yükseltesek mi? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Shiba geliştiricilerinden gelen haberleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu etkileyicisi, Falcon dokuz ve Metabet gibi projelerin piyasaya sürüldükten sonra Shibarium'dan yararlanacağını belirtti. Bazı piyasa oyuncularına göre, Shibarium lansmanı önümüzdeki ay Şubat ayının ortasında gerçekleşecek. Shiba Inu'daki geliştiriciler, Layer iki ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'un lansmanı üzerinde aktif olarak çalışıyorlar. Shibarium'un lansmanı yaklaştıkça Shiba Inu'nun arkasındaki ekip de beklentilerini paylaşmaya devam ediyor. Son tweetinde Shiba Inu etkileyicisi, Nasty Shib, Shytoshi Kusama'nın Shibarium ağının potansiyel faydasına dair ipuçları veren beklentilerinin bir ekran görüntüsünü paylaştı. Shiba Inu baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, yaklaşmakta olan Layer iki blok zinciri Shibarium'un Falcon dokuz, F dokuz ve Metabet, M B E T gibi kripto para birimi projeleri için yararlı olacağını belirtti. Falcon dokuz, yerel F dokuz belirteci merkezi olmayan Uniswap borsasında ve Shiba Inu'nun merkezi olmayan borsası Shibaswap'ta alınıp satılabilen Ethereum tabanlı bir kripto topluluğu projesidir. Öte yandan Metabet, yalnızca Shiba Inu'nun merkezi olmayan borsasında işlem yapabilen bir oyna kazan GameFi kumarhane ekosistemidir. Paylaşılan ekran görüntüsünde Shytoshi Kusama şunları yazdı: F dokuz, U F O, M B E T ve X L gibi projelerin ve diğer tokenlerin Shibarium ve diğer platformlarımızı kullandığını görmek beni çok heyecanlandırdı. Mesele bu, değil mi? Başından beri ekosistem ve uydu belirteçleri olarak adlandırdığım şeyin ne olduğunu daha fazla yatırımcının anlamaya başlamasını dört gözle bekliyorum. Tıpkı bir ağaç gibi, özünde Shibarium olan şeyin daha büyük ve daha küçük dalları olacak. Shytoshi Kusama'nın bu son yorumları, Layer iki blok zinciri Shibarium'un piyasaya sürülmesiyle ilgili devam eden aldatmacaya yakıt katıyor. Bu ayın başlarında Kusama, Shibarium'u büyümek için su, güneş ışığı ve iyi toprak gerektiren bir çam ağacına benzetti. Ayrıca baş geliştirici, Shibarium'un en sert kışlarda bile hayatta kalacağını ve gelişeceğini ekledi. Layer iki Shibarium ağı, hızlı, düşük maliyetli ve güvenli işlemleri başlatacaktır. Ayrıca Shiba Inu, Metaverse ve oyun gibi çeşitli kripto sektörlerine hizmet etmek için Shibarium inşa ediyor. Shibarium'un tüm bu heyecan verici özellikleri, kripto topluluğunu yaklaşan lansman için daha da heyecanlı hale getiriyor. Shibarium'un Şubat ayında başlaması bekleniyor. Layer iki blockchain Shibarium'un piyasaya sürülmesiyle ilgili görüşmeler birkaç haftadır devam ediyor. Kripto alanındaki bazı popüler insanlar, Shibarium'un lansmanının Şubat ayının ortasında, geçici olarak on dört Şubat'ta gerçekleşeceğine inanıyor.
Ancak, Shiba Inu geliştiricilerinden henüz resmi bir onay yok. Shibarium çevresinde heyecan artarken, kripto topluluğundaki diğer oyuncular kendilerini buna hazırlıyor. Popüler kripto etkileyicisi Shib Knight, Shiba Inu ekibinin, kullanıcıların Ethereum ve Shibarium arasında varlıklara erişmesine izin verecek bir Shibarium köprüsü üzerinde çalıştığını belirtti. Eğer öyleyse, bu gelişme Shibarium blok zincirine büyük fayda sağlayacaktır. Öte yandan, kripto donanım cüzdanı üreticisi Ledger, piyasaya sürüldüğünde Shibarium protokolünü desteklendiğini onayladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.